Selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah. Meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşahım Desturuna Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne lâ yuridûne uluven fil ardı ve lâ fesâda. Allah Azze ve Celle yerde, yeryüzünde, yani dünyada yükselmeyi istemezler. Fitne fesat yapmak istemezler. Onlardır. Mütevazı insan, mümin olan insan yükselmek istemez yani. Dünya için, dünya ahiret için tevazu sahibi olur. Onlar ki öyle olunca fitne fesat olmaz. Fitne fesat, ben senden daha iyiyim, ben daha yükselmek isterim, ben hırsım var. Hırstan dolayı fitne de olur, fesat da olur. Öyle olmayınca o ortadan kalkmış olur. Hırs büyük bir kötü sıfattır. Hırs, haset, o sıfatlar ya Müslümana yarışmayan sıfatlardır. Herkesin bir vazifesi var. O vazifesine razı olması lazım. Onu güzel, iyi yapması lazım. O eski insanlar bu terbiye üzerineydi. Şeyden sonra bu 100 seneden beri dünya tersine dönmüş. Hırslı olacaksın, başkalarını ezeceksin, sen kendine çalışacaksın, başkasını düşünmeyeceksin diye öğretiliyor. İşte bugün geçen takvime bakarken Bu hafta için Ahi Evren Hazretlerinin Yarenler Haftası diye yazıyor. Onlar her şeyi güzel olsun istiyor. Çocuk girecek, çırak olacak girecek, terbiye olacak, işini de güzel yapacak. Başkası, ustaları, bu usta olmadık değildir demedikten sonra dükkan açamayacak. Ne kadar dükkan açılacak o da belli. Ne kadar iş yapılacak. O satarsa ötekisini de gönderirdi yan tarafa. Ben bugün siftah yaptım, sen o yandakine gideceksin ki o da rızkını alsın. Böyleydi bu İslam üzerine olan, tasavvuf üzerine olan insanlar güzel insanlardı. Şimdi birbirini yiyor insanlar. Hırstan ne yapacaklarını bilmiyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi insanın bir vadi dolusu altın olsa bir vadi daha yok mu diyecekmiş. Bu insanın tabiatıdır. Bu tabiatı terbiye etmek lazım. Terbiye de İslam'la, tarikatla olur. Tarikat, İslam zaten aynıdır da tarikatta olmayan kendi nefsine uyar. Tarikat nefsini terbiye etmek için. Onun için bu dünyanın hali böyledir. Bu ne halim, başımıza ne geliyor derse insan boşuna hiçbir şey gelmiyor. Ahir zamanında yaşıyoruz. Ne Müslümanların da, Müslüman diyenlerin de hayır var, ne ötekilerin de hayır var. Hepsi kendisinin menfaatini düşünüyor, başkasının menfaatini düşünmüyor. O da akılsızlığın daniskasıdır, dikalasıdır. Çünkü sen Ötekisi iyi olmayınca sonunda yine zararı sana dokunacak. Sen de iyi olmayacaksın. Herkes iyi olursa her şey daha güzel olacak. Bu lafta söylenmiş, millet gülüyor ama esas herkes güzel, her şey güzel olacak olarak tek adamdan değil de bütün insanları eğitip güzel terbiye etmek ne olur? Allah yardımcımız olsun. Ahir zamandadır. Böyle şimdi konuşuyoruz ama sahip gelmedikten sonra hiç ne terbiye olur ne güzellik olur. Allah sahip göndersin bize. Amin Allah tevfik. El Fatiha.